Arkadaşlar merhabalar. Sosyal Bilgiler Öğretmeni Fatih Sefi ben. Bugün sizlere yedinci sınıfın birinci ünitesi olan İletişim ve İnsan İlişkilerini anlatacağım. Evet, ilk olarak iletişimin tanımıyla başlayalım. İletişim, duygu, düşünce ve bilgilerin söz ile, yazıyla, görüntüyle, yani kısacası aklımıza gelebilecek her yol ile başkalarına aktarılmasına biz iletişim diyoruz. Şimdi insanın doğasına baktığımız zaman doğası gereğiyle sürekli iletişime ihtiyaç duyan bir canlıdır. Yani iletişim beşikten mezara kadar bizimledir. İnsanların doğumuyla iletişim başlar ve ölene kadar da bu iletişim sürekli devam eder. Kullanılan yöntemler ne kadar farklı olursa olsun tüm canlılar iletişimde bulunurmuş. Yani iletişim sadece insanlara has bir özellik değilmiş. Aynı zamanda diğer canlılar, hayvanlar dahi iletişimde bulunabiliyorlarmış. Ama insanların iletişimiyle hayvanların iletişimi aynı olabilir mi? Tabii ki de aynı olamaz. Çünkü insanlar arası iletişimde dinleme, anlama ve konuşma yetenekleri bir arada kullanılırken hayvanlarda bu mümkün değildir. Yani iletişim olabilmesi için de bizim bazı kriterlerimiz vardır. Bunlara bakalım hemen. En az iki kişi olması gerekiyor. Yani tek başımıza iletişimde bulunamayız. Bu iki kişi birbirini fark etmelidir. Yani birbirinden haberdar olmaları gerekiyor. Bu şekilde iletişim başlar. İletişim çeşitleriyle devam ediyoruz. İki farklı iletişim çeşidimiz vardır. Bunlardan birincisi sözlü iletişim, ikincisi de sözsüz iletişimdir. Arkadaşlar, sözlü iletişim dediği insanların karşılıklı konuşması yoluyla gerçekleşen iletişimdir. Yani sözlü iletişim dil ile gerçekleşen bir durumdur. Örnek olarak konuşmak, şarkı söylemek sözlü iletişime örnek olarak verilebilir. Sözsüz iletişim ise jestler, mimikler ya da diğer dilsel olmayan işaretler aracılığıyla yapılan iletişimdir. Sözsüz iletişim. Nasıl yani? Örnek verelim. Yüz ifadelerimiz, jest ve mimiklerimiz, el kol hareketlerimiz sözsüz iletişime örnektir. Nedir bu jest? İlk önce onun bir tanımını yapalım. Jest dediği arkadaşlar, bir şeyi anlamak için el, kol veya başımız ile yaptığımız hareketlerdir. Konuşmalarımızı pekiştirmek amacıyla elimizi kolumuzu sallarız, bazı hareketler yaparız. Bu hareketlere jest deniliyor. Ama el, kol ve başımızla yaptığımız hareketlerdir bunlar. Mimik ise bir duygu ve düşüncenin kaş, göz, ağız ya da yüz hareketleriyle anlatılmasıdır. Günlük hayatımızda jest ve mimik hareketlerimizi sıklıkla kullanırız. Mesela karşıdaki insanın kızıp kızmadığını onun mimik hareketleriyle çok rahat bir şekilde anlayabiliriz.
Bunlar bize iletişimde kolaylık sağlar. Evet arkadaşlar, sen dili ve ben dili arasındaki farklardan bahsetmek istiyorum. İlk olarak sen dilinden başlayalım. Yargılayıcı ve suçlayıcıdır. Ve cümleler genellikle sen ile başlar, sen ile biten cümlelerdir. Ben dili ise tam aksine kullanmak istediğimiz mesajı karşı tarafı incitmeyerek vermemizi sağlar. Genellikle cümleler ben ile başlar, ben ile biten cümlelerdir. Şimdi örneklerine bakalım. İlk önce sen dilinin örneğine bakalım. Ders çalışmamanızdan bıktım. Yani burada yıkıcı, kırıcı bir örnek vardır. Burada ise ders çalışmıyor olmanız beni üzüyor. Burada ise daha olumlu, daha ılımlı, daha yapıcı bir örnek söz konusudur. Aslında ikisinin de anlattığı olay aynı. Ders çalışmama durumu var. Ama bir tarafta yıkıcı yaklaşılırken diğer tarafta, yani ben dilinde daha yapıcı, daha olumlu yaklaşıldığını söyleyebiliriz. İyi bir konuşmacının özelliklerini sıralayalım şimdi. Birincisi, ne söylemek istediğini bilir. Yani bilgi seviyeleri yüksek insanlardır iyi konuşmacılar. İkinci özelliğine bakalım. Karşındaki kişinin yüzüne bakar. Yani daima göz teması kurar. İyi bir konuşmacı göz teması kurmaktan çekinmez. Konuşurken jest ve mimiklerini kullanır. Yani beden dilini. Beden dilini sıklıkla kullanır. Ses tonuna dikkat eder. Ne çok yüksek sesle konuşur ne de çok kısık bir sesle konuşur. Normal bir hızla konuşur. İyi bir konuşmacı. İyi bir dinleyicinin özelliklerini kısaca sıralayalım. Birincisi, iyi bir dinleyici konuşmacı konuşmasını yaparken asla başka bir işle meşgul olmaz. Sadece konuşmacıya odaklanır. İkincisi, konuşmacı ile göz teması kurar. Bu iletişimi güçlendiren bir unsurdur. Üçüncüsü, dikkatini karşısındaki kişiye verir. Dördüncüsü, konuşmacının sözünü kesmez. Konuşmacının konuşmasını bitirmesini bekler. Eğer bir şey söyleyecekse de konuşmasını bitirdikten sonra sözünü söyleyebilir. Ve konuşmacıyı yargılamadan, suçlamadan, yani ön yargılı davranmadan dinler. Ön yargılı olmadan. Ön yargılı olmadan dinler. İyi bir dinleyicide olması gereken özellikler kısaca bunlardı. İletişimde olumsuz tutum ve davranışlar vardır. Bunları sıralayalım birlikte. Birincisi ön yargılı yaklaşmak. İkincisi öğüt vermek, emir vermek, sürekli eleştirmek, tehdit etmek, alay etmek, argo sözcükler kullanmak.
Yani olumsuz tutum ve davranışlar iletişimi olumsuz yönde etkiler. Kitle iletişim araçlarıyla devam ediyoruz. Kitle iletişim araçları kısa bir süre içerisinde çok sayıda kişiye bilgi veren iletişim ve haberleşme araçlarına kitle iletişim araçları denir. İnsanoğlunun yaratıldığı günden bugüne baktığımızda insanoğlunun hep bir iletişim kurma çabası içerisinde olduğunu görmekteyiz. İnsanların çok eski zamanlarda iletişim kurmak amacıyla güvercin gibi, duman gibi araçları kullandıklarını bilmekteyiz. Ancak teknolojinin gelişmesiyle birlikte çok daha hızlı, çok daha büyük kitleler ile iletişim kurmasını sağlayacak kitle iletişim araçları geliştirilmiştir. Bunlara örnek verelim. Radyo, cep telefonu, gazete, televizyon, dergi ve bilgisayarı bunları örnek olarak verebiliriz. Ayrıca kitle iletişim araçları yazılı, sözlü ya da işitsel olabilirler. Kitle iletişim araçlarının faydalarını kısaca sıralayalım. Birinci maddeden başlayalım. Öncelikle arkadaşlar kitle iletişim araçları bilgiye ulaşmada bize büyük kolaylıklar sağlar. Sonuçta internet çağında yaşıyoruz ve istediğimiz bilgiye birkaç saniye içinde ulaşabilme imkanına sahibiz. İkinci maddeyle devam ediyoruz. Dünyadaki gelişmelerin takip edilmesini sağlar. Eskiden dünyanın herhangi bir bölgesinde yaşanan bir olay farklı bir bölgede duyulması neredeyse imkansızdı. Ya da çok uzun zamanlarda duyulabiliyordu. Ancak kitle iletişim araçlarının gelişmesiyle birlikte, şu anki teknolojiyle birlikte dünyanın bir ucunda yaşanan gelişme diğer bir ucunda duyulması an meselesidir. Son maddemize bakalım. Kitle iletişim araçları sayesinde insanlar birbirlerine daha kolay ulaşabilmekte ve daha kolay bir şekilde haberleşebilmektelerdir. Arkadaşlar mesela çok uzaklarda yaşayan bir akrabamızı düşünün. Amerika'da ya da Avustralya'da yaşayan bir akrabamızı düşünün. Her ne kadar kilometre hesabında bizden çok çok uzaklarda olsalar da bir alo kadar aslında yakındalar. İstediğimiz zaman onları görüntülü arayabiliriz. İstediğimiz zaman onlardan haberdar olabilme imkanına sahibiz. Tüm bunlar kitle iletişim araçlarının bize sağladığı kolaylıklara örnek olarak verilebilir. Kitle iletişim araçlarının zararları. Bir, bağımlılık yapar. Çevremizde sıklıkla karşılaştığımız durumlardan birisidir aslında. Birçok insanın cep telefonuna, tabletine ya da bilgisayarına bağlı olarak yaşadığını görmekteyiz. En büyük problemimiz bağımlılık yapmasıdır.
Zamanı boşa harcar, zamanın boşa harcanmasına sebep olur. Ee, sürekli mesaj yazan birini düşünün, sürekli cep, cep telefonundan oyun oynayan ya da bilgisayarından oyun oynayan birisini düşündüğümüzde zamanının büyük bir kısmını kitle iletişim araçlarına harcadığını görebilmekteyiz. Üçüncü maddemiz uzun süre kullanımında insan sağlığını tehlikeye atar. Sürekli bilgisayar başında oturan bir insan düşünün. Öncelikle kamburluk riski o insanlarda oldukça fazladır. E sürekli ekrana yakından baktığı için de göz sağlığının bozulması da an meselesidir. Yanlış bilginin hızla yayılmasını sağlar. Örneğin birisinin yalan bir haber internette paylaştığını düşünün. Günümüzde sıklıkla bu durumla karşılaşıyoruz. Ve kısa süre içerisinde o haber hızlı bir şekilde yayılmaya başlıyor. Bu da zararlarından birisidir aslında. İnsanları sosyallikten uzaklaştırır. Artık daha içine kapalı, kendi halinde yaşayan, odasından çok fazla çıkmayan insanların sayısı günden güne artmak. Radyo ve Televizyon Üst Kurulu ile devam edelim dersimize. Arkadaşlar halk arasında genel olarak RTÜK olarak bilinir Radyo ve Televizyon Üst Kurulu. Amacı ise ülkemizdeki radyo ve televizyon yayınlarını düzenlemek, onları denetlemek ile görevli bir kuruluştur. O zaman amacı neymiş? Radyo ve televizyon yayınlarını hem düzenlemek hem de denetlemek gibi bir görevi varmış. Özellikle de çocukların zararlı yayınlardan korunmasına yönelik pek çok çalışma yürütmektedir. Örnek olarak da akıllı işaretleri söyleyebiliriz. Akıllı işaretler izleyeceğimiz film ya da dizi neyse artık ne izliyorsak onun hakkında ön bilgi veren işaretlerdir. Örneğin bu işareti gördüğümüz yerde yedi yaş ve üzerine uygun bir film ya da dizi olduğunu, bu işareti gördüğümüzde olumsuz örnek teşkil eden bir yayın olduğunu, on sekiz artıyı gördüğümüzde ise on sekiz yaş ve üzerine hitap eden bir yayın olduğunu anlayabilmekteyiz. Arkadaşlar şimdi de sırasıyla T R T, tekzip ve sansürden bahsedelim. Hepimizin T R T olarak bildiği Türkiye Radyo Televizyon Kurumu devlet televizyonudur. Devlet adına radyo ve televizyon yayınları gerçekleştirmek amacıyla kurulmuştur. bir Mayıs bin dokuz yüz altmış dört yılında faaliyete geçmiştir. İlk kurulduğunda sadece bir kanalı vardı. Ancak zamanla hızlı bir şekilde büyüyerek bir sürü kanala sahip olmuştur ve devlet adına kamuoyu oluşturma görevine de sahiptir. Tekzip ise düzeltme yazısı olarak da bilinir.
Basın ve yayın kuruluşlarının halkı bilgilendirirken bazen yanlış bilgiler verebilmektelerdir. Eğer bu yanlış bilgiler halk tarafından ya da başka kitleler tarafından bu yanlış bilgiler fark edilirse tekrardan düzeltme yazısı yayınlanır. Bu düzeltme yazısına ise tekzip adı verilir. Sansür ise toplum menfaati ya da basın ahlak ilkeleri gereği devlet tarafından yayınların kaldırılması, kısıtlanması ya da kontrol altına alınmasıdır. Yani uygun içeriğe sahip olmayan bazı yayınları sansürlenmesi sansür yayıncılığın içerisine girmektedir. Atatürk ve iletişim ile artık konumuzu sonlandıracağız arkadaşlar. Hepinizin bildiği üzere Atatürk iletişime son derece önem veren bir devlet adamıydı. Özellikle Kurtuluş Savaşı döneminde birçok dergi ve gazetenin çıkarılmasında rol oynamıştır. Peki neden özellikle Kurtuluş Savaşı döneminde birçok dergi ve gazetenin çıkarılmasını sağlıyor? Çünkü arkadaşlar Kurtuluş Savaşı dönemine baktığımızda Anadolu'nun dört bir tarafının İtilaf Devletleri tarafından işgal edildiğini ve birçok bölgede ise zulümlerin olduğunu görmekteydik. Atatürk'ün amacı ise bu işgalleri, bu zulümleri halka duyurmak, halkta milli bir şuur oluşturmak ve halkı direniş için örgütlemek amacıyla bu gazetelerin kurulmasında rol oynamıştır. Minber Gazetesi, İrade-i Milliye Gazetesi, Hakimiyeti Milliye Gazetesi'nin çıkarılmasında rol oynamış, Anadolu Ajansı'nın kurulmasında rol oynamıştır. İstanbul ve Ankara radyolarını, bir de Telsiz ve Telgraf Kanunu çıkarılmasında bizzat Mustafa Kemal rol oynamıştır. Arkadaşlar burada bir gazeteye parantez açmak istiyorum. Özellikle İrade-i Milliye Gazetesi önemlidir. Çünkü Mustafa Kemal'in benim gazetem diye bahsettiği, benim gazetem, gazetem diye bahsettiği gazete İrade-i Milliye Gazetesi'dir. Sivas Kongresi'nden sonra bu gazeteyi bizzat kendisi kuruyor. Evet arkadaşlar, böylece iletişim ve insan ilişkileri ünitesini sonlandırmış oluyoruz. Bir başka ünitede görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.